Evet, hala eşya arıyoruz. Ben burada bir yerde bir tane daha eşyanın olduğunu düşünüyorum ama bakıyorum burada yok gibi. Biraz da diğer taraflara bakalım. Hala bulmamız gereken bir tane daha eşya var. Yine de buralara bakıyorum. Dışarıdaki adamda falan olacağını düşünüyorum ama acaba kuyunun içine falan mı sakladılar? Bakalım burada bir şey var mı? Sağda solda. Son bir tane kaldı. Onu da bulabilsek aslında güzel olacak da. Bunu içine de saklamış olabilir. Acaba dışarıda mı? Geldiğimiz yöne hiç dönmeyeceğimizi düşünmüşler de olabilir. Buralara falan da koymuş olabilirler. Acaba buralarda mı? Bakıyorum. Buralarda yok gibi duruyor ama yine de bakmak istedim. Emin olmak istedim. Şimdi tekrardan içeriye gidelim. Bir tane daha bulduk. Bakalım içeride bizi ne bekliyor bu sefer. Şöyle inelim. Bir anda bir şey çıkarsa sağa sola iyi bakalım. Ne diyor? Bu sefer yine eşya arayacağız.
Marked a location.
Bakalım, çıkalım. Gidelim, neredeymiş eşya? Evin içinde gösteriyor da. Direkt evin içine gidelim o zaman. Nasıl olsa orada gösteriyor. Diğer tarafları aramayalım. Açalım şöyle kapıyı, bakalım içeride ne varmış. Şöyle yavaştan içeriye girelim. O da yattı bize. Yukarıda birisi geçiyor ama aşağıya inebilir bence. Bir tane çorap varmış burada. Çorabı alalım. Bulduğumuz her şeyi alalım bakalım. Neler varmış burada. Masanın sağında solunda bir şey görünmüyor. Bir de diğer odalara da bakalım. Neler varmış.